Evet, Duygu şu an insanların içinden geçiyor. Bir sürü kişi olduk.
Hop! Yarı yoldan döndüm.
Geliyorlar. Hop, aa, Duygu değişik hareketler.
Oo!
Aa, bana çarptı. <laughs> Oo! Gel buraya.
O!
Gel buraya. Gel buraya, tebrik edeceğim seni.
Şekil.
Seni tebrik ediyorum.
<chuckles>
Çok iyiydi. O hareket neydi lan Oğuz?
Abi gördün mü? Fişek hareketi yaptı.
Tamam, bende sıra. Sıra bende. İyi izleyin. Bak izleyin, puan vereceksiniz.
Tamam.
Tamam.
Arkadaşlar şöyle şuradan güç alalım. Hop, bir dönelim şöyle. Gidiyorum. Hoppa. Ay.
Aa, durdu orada.
Var ya Oğuz, bir şey diyeyim mi? Gelip bir aşağıdan baksana. Gözünü seveyim, gelip aşağıdan bakın.
Dur geliyorum.
Tek tekerimin aşağı üzerinde duruyorum. <laughs>
Allah cezanı! Oha gerçekten.
Nasıl yaptın lan öyle?
İşte bu teknik. Bu teknik arkadaşlar. Gitarist TV'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda çok güzel kaykaycılar var ve onlarla birlikte ne oynuyoruz? Skate Daily, yani günlük kaykay arkadaşlar, oyununu oynayacağız. Yanımızda Buse Duygu var, Han Kanal var ve görmüş olduğunuz gibi hayranlarımız var arkadaşlar. Hoş geldiniz diyorum dostlarım.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bak burada takılacağız, gelin. Duygu gel böyle. Nerede Duygu, düştü mü?
Nerede?
Aa, Duygu hareket yapıyor lan orada kız. Bak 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 bak. Oo! Oo! Ne yapıyorsun?
<chuckles>
Arkadaşlar Duygu gitti. Oğuz'a bakalım. Oğuz ne yapacak? Oğuz'dan güzel bir hareket bekliyorum.
<laughs>
Oğuz hadi. Oo, oo, kafa üstü kırdın kafanı, çok güzel.
Oo, muhteşem mi abi?
Aynen. Bakalım şimdi arkadaşlar, sıra Duygu bir şey yapacak. Duygu duvara çarpıyor. O kadar da çok kişi var ki Duygu'yu bulamıyorum.
Oo.
Evet Duygu, yap hareketini.
Oğlum çok iyiymiş. Bak bak harekete bak Gito. Bak şimdi.
Bakıyorum. Hop. Oo, kafa üstü, suratın dümdüz olsun.
<laughs>
Evet, Duygu'dan bir hareket bekliyorum arkadaşlar.
Hop çubuğ. <chuckles>
<laughs> Duygu arka tarafa gitti. Arkadaşlar ben şimdi bir hareket yapayım.
Yok oldu.
İzleyin. Bak bilmiyorsunuz, beceremiyorsunuz. Bakın şimdi. Şuraya çıkacağım. En yüksek olanı var ya. Şimdi buradan da arkadaşlar komple aşağı hıp hızlı ineceğim. Bakalım ne olacak. Geliyorum. Gençler çok pis hızlandım galiba ben. Wow. Of. Oh, güzel hareketler yapıyorum. Oğuz çok iyiydim, gördün mü?
Gördüm Kaan abi. Bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Bence ne yapalım biliyor musun?
Evet.
Şimdi bunu bir yarışmaya çevirelim, tamam mı? Herkes sırayla şurada bir hareket yapsın, puan verelim.
Tamam abi. Ulan gelsin, Duygu da gelsin buraya. Evet o zaman Oğuz ilk bir sen yap da göreyim bakayım. Hadi.
Yapıyorum abi.
Ben puanlayacağım abi size, tamam mı? Evet.
İzliyor musun?
Evet arkadaşlar izliyoruz. Han Kanal geliyor. Han Kanal. Han Kanal. Han Kanal.
Ya o harekette ne var ya?
<laughs>
O harekette ne var yani?
Tamam şimdi Duygu arkadaşlar yapacak.
Ya arkadaşlar arka tarafa gitmeyeceksiniz ya. Olay arka tarafa gitmek değil bak.
Abi yapamadım ki. Dur bir hak daha ver, bir hak daha ver.
Tamam hadi.
Ya Duygu bir gelsene buraya.
Hâlime bak.
Bir gel, puan vereceksin diyorum, orada takılıyorsun. Ne yapıyorsun orada? Baksana.
Düştüm.
Duygu nereye düşmüş bu kız ya bakalım.
Gel yardım edelim.
Nasıl kalkacağım ben buradan?
Aa!
<chuckles> Beyblade gibi dönüyorum.
Duygu?
Efendim?
<laughs> Kafa üstü. Duygu hip hop'a başladı. Break dans. Oo, kafa üstünde dönüyor. Çok iyi.
Ya nasıl düzeleceğim harbi?
Ben de sana katılmak istiyorum ama yapamıyorum.
Nasıl? Elinize nasıl alıyorsunuz?
<laughs> Aşağıdan toggle skateboard diyeceksin. Elini alırsın. Şeyle, klavyeyle. Mouse'la pardon.
Hah, tamam sonunda.
Ama komikti yani. Oo, yaptım hareket çok iyiydi. Arkadaşlar.
Hadi.
Of. Ah be, tekrar yapabilsem keşke.
Puan verme şeysi.
Aa, puan verme şeysi, ben yerlerde kıvranıyorum. Hop. Kalkayım lan. Heh, dikeldim.
Vay! İyiydi o hareket ha.
Ben göremedim. Bir daha yapsın. Hadi yiyorsa bir daha yap.
Yapayım al. Hop bak senin yakından da geçerim böyle.
Oo, güzel. Evet, bekliyoruz arkadaşlar. Han kanal geliyor.
Ay, o!
Geliyor. Geliyor. Allah'ım nasıl bir hareket yaptı. Arkadan. Aa, arkada düşmüş ama.
<laughs>
<laughs> Arkada düşmeseydim var ya olsan çok iyi puan verecektim ama sana puanım 7. Evet, sıra Duygu'da. Duygu.
Yapıyorum.
Evet, Duygu şu an insanların içinden geçiyor. Bir sürü kişi olduk.
Hop! Yarı yoldan döndüm.
Geliyorlar. Hop, aa, Duygu değişik hareketler.
O!
Aa, bana çarptı. <laughs> Oo! Gel buraya.
O!
Gel buraya. Gel buraya, tebrik edeceğim seni.
Şekil.
Seni tebrik ediyorum.
<chuckles>
Çok iyiydi. O hareket neydi lan Oğuz?
Abi gördün mü? Fişek hareketi yaptım.
Tamam, bende sıra. Sıra bende. İyi izleyin. Bak izleyin, puan vereceksiniz.
Tamam.
Tamam.
Arkadaşlar şöyle şuradan güç alalım. Hop, bir dönelim şöyle. Gidiyorum. Hoppa. Ay.
A, durdu orada.
Var ya Oğuz, bir şey diyeyim mi? Gelip bir aşağıdan baksana. Gözünü seveyim, gelip aşağıdan bakın.
Dur geliyorum.
Tek tekerimin aşağı üzerinde duruyorum. <laughs>
Allah cezanı! Oha gerçekten.
Nasıl yaptın lan öyle?
İşte bu teknik. Bu teknik arkadaşlar. Bu herkes yapamaz bunu. Hoppa. Hop. Anam çok pis terse gittim. Şöyle tekrar gelelim. Hop. Oo, bence buna da iyi puan verilir. Evet, Duygu'yu izliyoruz. Duygu ah düştü.
Kaan abi.
Heh, neredesin?
Deneme yapıyordum ben.
Abi en tepeden atlıyorum Kaan abi.
Oha, nereye gittin?
En yukarı bak. Beni gör.
Bakıyorum, gördüm abi seni. Evet, Han kanal geliyor arkadaşlar. Orada küçücük bir şey geliyor şu anda. Nereye gitti? Kayboldu, uçuyor. Allah'ım. Allah'ım çok pis. Aa, düştü ama. Düşmesen iyiydi.
Ya hep düşüyorum ben ya.
Tamam.
Duygu oradan atlayın oradan.
Bombalama.
Abi oradan atla efsane.
Oğuz. Abi farklı bir yere götüreceğim. Gelsenize. Gelin gelin. Farklı bir yere götüreceğim. Duyguş gel. Buradaki olayı yapabilecek var mı yani? Bak. Amaç şu.
Ben.
Yukarıdan geliyorsun, tamam mı? Şurada bir tur atıyorsun, dönüyorsun, düz devam ediyorsun. Abi bayağı zor ama yapılabilir.
Ha oradan ama şeyden işte yukarıdan hız alman lazım bak. Ben yapayım bir keresi. <laughs> Oh, çok güzel düştün. Ben bir kere yapayım.
Geldim abi. Oha öyle nasıl çıktın oraya?
Aa, lan aa. <laughs>
<laughs>
Biraz zor çıktım. Yerlerde dönüyorum.
Böyle çıkacaksın oğlum. Yukarı tırmanacaksın.
Yerde kafa üstü. Ya ben öyle de çıkarım ya. Nasıl ya? Bir dakika.
Abi geliyorum.
Gel bakayım. İzliyorum şu anda arkadaşlar. İzliyoruz. Han kanalı izliyoruz. Duygu sen yukarıda mısın?
Hayır, aşağıdayım.
Sen, tamam sen de çıksana. Bakalım sen yapabilecek misin? Evet.
La oğlum bir durun lan.
O kadar çok kişi var ki yukarıda arkadaşlar şu an. Bakayım o harbiden 100 kişi var. Evet, Han kanal geliyor.
Abi geliyorum.
Han kanal geldi. <laughs> Çok güzel geldi. Oğuz bir şey söyleyeyim mi? Hızlı girmeyeceksin abi. Yavaş gireceksin. Çıkmaya <laughs> çalışıyor. Hoppa olmadı.
<chuckles>
Evet arkadaşlar Duygu gelecek. Duygu yavaş in ilk başta. Hızlı çıkma. Aa.
İnilmiyor yavaş abi, pat diye
Aa.
Aa,
düşüyorsun.
Olsan kaykayları gönderiyorlar.
kaykayım aşağı düştü.
<laughs> Duygu.
A Oha çok fena düştü lan kaykay.
Duygu nerede?
Dur geleceğim, kaykayımı alıyorum.
Duygu kaykayını almaya çalışıyor. Arkadaşlar biz çıkalım. Biz de deneyelim. Bizim neyimiz eksik ha? Benim de kaykayım var.
Kayıyorum ben.
Benim de kaykayım var.
Kayıyorum.
Kay bakayım hadi.
Bakan var mı?
Ben bakıyorum hadi.
Dur bir dakika şuradan şöyle.
Yaparsan helal olsun diyeceğim. Hadi. Nereye gittin lan? Ha. Evet. O gidiyor. Arkadaş ah be. Var ya düz gitsen olacaktı ya Duyguş.
Vallahi yamuldu ya.
Evet arkadaşlar. Ne oluyor ya? Ben kaykayımdan niye ayrı kalıyorum? Biri bir açıklar mı?
Ayağını iyi şey yapamıyorsun, sıkamıyorsun.
Ay birden fırlıyorum yani. Beni mi fırlatıyorlar? Başkaları mı fırlatıyor? Ne yapıyorsunuz? Gitar foto ne ya? Gitar foto demiş. Evet arkadaşlar tekrardan deneyeceğim. Eğer şöyle atarsa geri bari bu tarafa atsın duvara.
Ben şurada deneyeceğim.
Bak bak.
Abi neredesin?
Bak binemiyorum kaykayıma. Lan. Oğlum. Kaykayımı mı kilitledim? Ne yaptım?
<laughs>
Git hocam, ben gidiyorum.
Bir dakika canım, ben kendi kaykayıma binemiyorum. Galiba kaykayımı kilitledim. Ne yaptım? Arkadaşlar kaykayım bozuldu, binemiyorum.
Binersin, öyle değil. Üstünde birkaç tur at.
Heh.
Hah.
Allah'ım zor bindim. Oğuz. <laughs> Ana bisiklet binmiş.
Ana.
Gidiyorum abi.
Abi bir dakika, delik nerede? Ha delik ne ya? Şey.
Git hocam, ben gidiyorum.
Git bakayım, izliyorum. O çok hızlı çıktın.
Ya niye öyle oldu ya?
Olmadı. Arkadaşlar yamulduk. Ay yapıyordum. Yapıyordum.
Vallahi yapıyordu ha.
Yapıyordum. Hala duramıyorum bu arada.
Hoppa.
Abi bir ayakta durmayı öğretemedim size ya.
Hop hop. Niye düzelemiyorum? Hop. Arkadaşlar düzelemiyorum.
Denk getiremiyorum.
<laughs>
Aa, burada bir delik var.
Aa evet, onu bakayım, dur bakayım. Döne döne gideceğim orada. Ha bak şu arkadaş gibi yapacağız arkadaşlar. Öyle yapılıyor genelde. Yani bir ileri bir geri. Şöyle. Bak böyle, evet. Oo çok iyi ya. Hızlandırmaya çalışalım bunu. Ay hiçbir şey göremiyorum. Evet. Bir ileri. Bir geri. Ne oluyor? Her şey birbirine karışıyor. Allah'ım takla mı atıyorum?
Diyor.
Galiba takla atıyorum şu anda. Galiba takla atıyorum şu anda. Evet arkadaşlar atıyorum ama Oğuz görüyor musun delikli taklayı?
Görüyorum, görüyorum.
Sen atsana bakayım izleyeyim. Ha atan arkadaşlar var evet. Ya bir şey diyeceğim yalnız biz nereye gidersek herkes niye oraya geliyor? <laughs> Anlaşılan herkes takipçiymiş.
Ay ben takla mı atıyorum?
Evet.
<laughs> Bakayım dur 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 devam et. Ben takla atıyorum.
Ay başım döndü. Biri beni durdursun.
<laughs> Evet Duygu takla atıyormuş arkadaşlar bakın. Oo Duygu harikasın.
Durduramıyorum kendimi.
<laughs> Arkadaşlar gelin şöyle videonun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bugün yanımızda çok değerli arkadaşlarımız vardı. Hayranlarımız vardı. Buse Duygu vardı. Han Kanal vardı. Onların da kanallarına abone <laughs> olmayı unutmayın. Oğuzhan <laughs> harika bir hareket yaptı son anda. Onların da kanallarına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.
Baybay.
Hoşçakalın.
Çıkamıyorum. <laughs> Çıkamıyorum. Evet arkadaşlar görüşürüz. Öpüldük.